Merhabalar, ben Mazhar Okan. İstanbul Gelişim Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda beslenme ve diyetetik bölümüyle çap yapmaktayım.
Merhaba, ben Simge Sude Gerçeker, Perfüzyon Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Hemşirelikle çap yapıyorum. Şu anda Sağlık Bilimleri Fakültesi yerleşkesi B blokta bulunmaktayız. Bizim dersliklerimiz ve laboratuvarlarımız bu binada bulunuyor. Ee, okulumuz Avcılar'da ve ulaşım çok kolay olması bizim için büyük bir avantaj. Metrobüs ve otobüs duraklarına yakın olmasının yanı sıra aynı zamanda metrobüsten okulumuza ringler de bulunuyor. Ee, okulumuza yakın iki büyük alışveriş, say- alışveriş merkezi sayesinde de ders dışı aktivitelerimizi gerçekleştirebiliyoruz.
Ee, okulumuzun doğal imkanları bir üniversite öğrencisi için yeterli imkanlara sahip. Ee, okulumuzda sportif faaliyetleri değerlendirebileceğimiz e, basketbol sahası, spor tesisleri olarak da kapalı spor salonu bulunmaktadır. Ayrıca öğrencilerin ders aralarında vakit geçirebileceği kafeterya ve kantinlerimiz de bulunmaktadır.
Kütüphanelerimiz bize çok sayıda basılı ve elektronik kaynağa ulaşma imkanı sağlıyor. Kütüphanelerimizin geniş ve konforlu dizaynı sayesinde, internet ulaşımı, bilgisayar ulaşımı sayesinde hem ders çalışabiliyor hem de ders dışı keyifli vakit geçirebiliyoruz.
İstanbul Gelişim Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi bünyesinde hemşirelik Türkçe İngilizce, beslenme ve diyetetik Türkçe İngilizce, fizyoterapi ve rehabilitasyon Türkçe İngilizce, çocuk gelişimi Türkçe İngilizce, e, dil ve konuşma terapisi, ergoterapi, odyoloji, perfüzyon, sağlık yönetimi ve sosyal hizmet olmak üzere toplam on dört bölüm yer alıyor. Bu bölümlerimizin on üç tanesi A H P G S tarafından akredite edilmiştir. Ee, İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde katıldığı Times Higher Education sıralamasında nitelikli eğitim kategorisinde Türkiye'de birinci, dünyada ise yirmi dördüncü sıradayız. Şimdi sizlere derslikleri ve laboratuvarlarımızı gezeceğiz. Geçelim. Şimdi ilk olarak e, eksi birinci katta bulunan B blokta eksi birinci katta bulunan ergoterapi bölümümüzün laboratuvarını gezeceğiz.
Evet.
Buyurun şu şekilde geçelim.
Ergoterapi laboratuvarımız rehabilitasyon açısından çok sayıda test ve ölçek içinde barındırıyor. Dolaplarımızda sert malzemelerimiz mevcut. Bu da çok fonksiyonlu terapi masamız. Ee, şimdi ergoterapi laboratuvarından çıkıp fizik tedavi ve rehabilitasyon laboratuvarına gidiyoruz.
Burası da öğrencilerin ders aralarında ve ders sonlarında vakit geçirdikleri sosyal alandır. Fizyoterapi ve rehabilitasyon laboratuvarımıza giriş yapacağız. Sol tarafta yürüme barı, postür aynamız, bölüme ait ekipmanlar, omuz çarkımız, infraruj cihazımız, traksiyon cihazı ve burada da yürüme bandı bulunmakta. Bipool cihazımız, at ve kazanları bulunmaktadır burada da. Bölümümüzün laboratuvarı çok geniş, birçok set bulunmakta. Öğrencilerin teorik derslerinde yardımcı oldukları projeksiyon sistemimiz. Bu şekilde de fizyoterapi laboratuvarını bitirmiş olmaktayız.
Şu an hemşirelik laboratuvarındayız. Hastane ortamına çok uygun bir şekilde benzetildiği için ve bu şekilde dizayn edildiği için staja çıktığında da öğrenciler hiçbir sorun yaşamıyor. Ee, bu yarı simülatör hastamız, hasta maketimiz. Burada E K G cihazı, hasta başı monitörleri, oksijen flowmetresi var. Bu tarafa dolaba geldiğimizde do-, dolabın içinde hastanede aradığınız, bulabileceğiniz her şey aynı şekilde mevcut. Önlük, eldiven, maske gibi ihtiyacınız olan tüm sarf malzemelerini bulabilirsiniz. Ee, yine sağ tarafımızda hasta maketlerimiz var, öğrencilerin uygulamalar yapabileceği. Cam dolaplarımıza geldiğimiz zaman çocuk, bebek, yetişkin C P R maketlerini görüyoruz. Bu tarafa geldiğimizde damar içi ve kas içi enjeksiyon yapabileceğimiz, bunları, e, pratik yapabileceğimiz maketleri görüyoruz. Laboratuvarımızın sonuna geldiğimizde defibrilatörümüz burada. Ee, daha sonra tıbbi atık kutularını da gördükten sonra hemşirelik laboratuvarından çıkıyoruz.
Şimdi de bir sonraki laboratuvarımıza geçiş yapalım. Burası da odyoloji laboratuvarımız. Hemen burada sessiz kabin bulunmakta. İşitme testlerimizi yaptığımız saf ses odyometri cihazı, orta kulak fonksiyonlarını ölçtüğümüz imitansmetre cihazı. Hemen şurada da ileri, e, ileri elektrofizyolojik testlerin yazılımlarını uyguladığımız bilgisayar, denge testlerini yaptığımız cihazlar ve burada da gerçek kulak ölçümlerini yaptığımız R E M cihazı. Şimdi de e, bir sonraki laboratuvarımıza geçiş yapacağız.
Birinci, ikinci ve üçüncü katlarımızda dersliklerimiz ve öğretim üyelerinin odaları bulunuyor. Bu sayede öğretim üyeleriyle çok rahat bir şekilde aktif bir iletişim sağlayabiliyoruz. Şimdi çocuk gelişim bölümü çizim atölyesine geçiyoruz. Çizim atölyemizin ferah ve aydınlık bir konumlanmaya sahip olması, yaratıcılık ve konsantrasyon düzeylerimizin yüksek kalmasını ve artırılmasını sağlıyor. U şeklinde sıralanmış, e, dizayn edilebilir masalar sayesinde arkadaşlarımızla iletişim halinde kalabiliyoruz ve e, hocalarımızdan dönüt alabiliyoruz. Bu tarafta açık raflı dolabımız mevcut. Burada yaptığımız materyalleri sergiliyoruz. E, Şimdi drama atölyesine geçelim.
Şimdi çocuk gelişim bölümümüzün drama atölyesindeyiz. Derslerimizde faydalandığımız kostüm ve kıyafetlerimiz, müzik derslerinde kullandığımız materyaller, burada da farklı derslerde kullandığımız öbür materyallerimiz, drama derslerimizi gerçekleştirdiğimiz sahnemiz, sahnemizde sahnemizi izlerken kullandığımız e, oturma alanı ve şimdi de Simge arkadaşımızla başka bir bölümü tanıtmak üzere ayrılıyoruz bu mekanda.
Dersliklerimizin dizaynı genel olarak bu şekilde. Daha önce bahsettiğimiz gibi her dersliğimizde projeksiyonumuz ve ses sistemlerimiz mevcut. Şimdi size diğer laboratuvarları gezmeye devam edelim.
Şimdi de fakültemizin perfüzyon laboratuvarındayız. Uygulamalarda kullandığımız ameliyathane masası, cerrahi işlemleri daha iyi görebilmemizi sağlayan tepe lambası, burada ise açık kalp ameliyatları sırasında dış dolaşımı sağlayan kalp akciğer pompası, ee, şurada ise kanın sıcaklığını ayarlamak için ısıtıcı soğutucu makinesi. Ee, laboratuvarımız şimdi bu şekilde, sıradaki laboratuvarımız ise beslenme ve diyetetik laboratuvarları olacak.
Beslenme ve diyetetik bölümüne ait laboratuvarlarımızdan biri olan mutfak laboratuvarındayız. Bu laboratuvarımızda sekiz adet tezgah ve tezgahlarımızda gerekli donanım ve ekipmanlar bulunmaktadır. Ee, ev tipi mutfak olup gerekli eşyalar buzdolabı, bulaşık makinesi, fırın, set üstü fırın, blender gibi tüm mutfak cihazlarına sahibiz. Ee, burada teorik derslerde öğrendiğimiz besin gruplarına yönelik uygulamaları yapabiliyoruz ve bildiklerimizi pekiştiriyoruz. Şimdi hazırlık odasına geçeceğiz. Burası derslere hazırlandığımız hazırlık odası. Distile su cihazımız, su banyomuz ve etüv fırınımız bulunmakta. Şimdi beslenme laboratuvarına geçiyoruz.
Şimdi de inkübasyon odasındayız. Burada ise iki tane hava kabinimiz bulunmakta. Odamız bu şekilde. Şimdi ise sterilizasyon odasına gideceğiz. Burada ise uygulamalarda kullandığımız otoklav fırını yer almaktadır. Bu şekilde bu laboratuvarımızı da bitiriyoruz. Burası ise besin kimyası dersinde kullandığımız bir laboratuvar. Öğrenciler burada uygulamada analizler yapmaktadır ve birçok çeşitli cihazı barındırmaktadır laboratuvarımız.
Sağlık Bilimleri Fakültesindeki bölümlerin ana derslerinden birisi olan anatomi dersinin laboratuvarındayız. Bu laboratuvarda her sisteme ait çok sayıda maket bulunmakta. Bu maketler sayesinde öğrendiğimiz kitabi bilginin yanı sıra hocalarımızla interaktif bir şekilde maketler üzerinden insan anatomisini öğreniyoruz.
Şimdi ise beslenme ve diyetetik bölümünün olmazsa olması antropometri laboratuvarındayız. Burada e, bebeklerde boy ve kilo ölçeyen cihazımız. Hemen burada ise yetişkinlerde boy ve kilo ölçeyen cihazımız. Burada bölümümüzün en e, önemli cihazlarından biri vücut analizlerini gerçekleştirdiği cihazımız yer almaktadır. Bu şekilde bu laboratuvarımızı da bitirmekteyiz. İstanbul Gelişim Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi bölümlerinin e, ders planları Ulusal Çekirdek Eğitim Programı'na göre hazırlanmıştır. Eğitim kadromuzda birbirinden deneyimli hocalarımız yer almaktadır.
Daha fazlası için İstanbul Gelişim Üniversitesi'ne sizi bekliyoruz. Uzman akademisyenlerimizden bilgi alabilirsiniz.
Umarım sizler de bu gezimizden memnun kalmış ve keyif almışsınızdır. Gelişime açık olun.
Gelişime açık olun.